Evet hadi dedem şimdi seni izleyelim. Oy! Oba! Oy! Drop shot! Hadi bir drop shot da adamın dibisin be! Ulan siz kimsiniz lan? Oo, AK, AKB bayılıyorum kardeş. Bana AKB'yle gel. Ayak izleri abi. Oy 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 oy. Hakkını veren adam. Çok iyi abi, çok iyi. Çok iyi ses kasıyorsun dedem. Yapıştır gelsin. Bir de benim için vur hadi bakayım bir. Hadi. Bir de benim için vur adamı da. Oy. Abi bu ne? Titretti titretti. Abi. Çok iyi, çok iyi. Bir başka videosu izleyelim. Abi, pişt, yanından güzel vuruyor. Oo, sen ses adam yana gel, sen ses kat. Yapıştır dedim. Yapıştır. Adamın dibisin be. Hadi be. Hadi. Hadi. Abi çok iyi, çok iyi. Piklemeler mükemmel oldu. Oo, 10 numara. Sağ sol kafa attı adama. Oy. Aa, drop shot adamın dibisin be. Hadi be. Oy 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 oy. Yapıştır gelsin abi. Abi 10 numara. Abi süper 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 süper. Adamın dibisin dedem. Vallahi takip etsin herkes. Herkes bu adamı takip etsin arkadaşlar. Vallahi billahi. Takip etmeyenler vallahi çok şey kaybeder.